Halka hizmet siyasetten buyurun.
Sancaktepe'de Sancaktepe Belediye'miz ve Sancaktepe Trabzonlular Derneği'nin organize ettiği hamsi şölenindeyiz. Yaklaşık üç ton hamsi burada pişirilecek, halkımıza sunulacak. Birlik ve beraberliğimizin, kardeşlik hukukumuzun neşr-ü nema bulduğu Sancaktepe'de bu tip güzel organizasyonlarda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bugün bu alanda sadece Trabzonlular değil, bu ülkenin bütün renkleri ve bütün kesimi burada. Burada hem horonlar tepilecek, hem türküler söylenecek, hem alaylar söylenecek. İşte evet, burada Türkiye'nin mozaiği var.
Meclisi Başkanı Vekili Sayın Akif Hamzaçebi Beyefendi aramızda. Vallahi
Seviyor musun başkanı? Hamsi verdin ya. Neden seviyorsun? Bak Yusuf gel gel bak.
Evet, bugün burada on binlerce Karadeniz hemşerimiz, özellikle hamsi severleri hamsilerle buluşturduk. beş ton hamsi binlerce komşumuza afiyet şeker olsun, şifa olsun diyoruz. Karadeniz'in, Karadeniz insanının güzel bir damak tadı. Her mevsim, her öğünde neredeyse yemek arzı içerisindeler. Hamsinin tadı farklı. Tatlısından pilavına, çorbasından tavasına kadar hamsi Karadenizlerin vazgeçilmezi. Gerçi hamsi Karadenizli komşular balıktan saymıyorlar. O balık değil diyorlar ama biz Anadolu insanları olarak hamsiyi de balık olarak tanıyoruz. Diğer balık türlerinde şifa kaynağı. Allah'ın bir lütfu denizlerimizde bol miktarda var. Bu bir kültür. Yemek de kültür. Oyun havaları da bir kültür. Edebiyatın farklı şekilleri de bir kültür. Ama yemek kültürü Anadolu'nun farklı bölgelerinde farklı farklı. Kars'ta Kars'ın böreği vardır. Urfa'da, Adana'da acılı kebap vardır. Ama Karadeniz'de hamsi vardır. Mısır unu, mısırdan ekmek, muhlaması bir farklıdır. Ama hamsi üç yüz altmış beş gün Karadeniz insanımızın sevdalı yiyeceğidir. Vitamin kaynağıdır. Özellikle çocuklarımız için zeka ve kabiliyetin gelişmesi adına da gerçek anlamda Allah'ın bir mucizevi yaratığıdır. İnsanoğluna ikramıdır. İşte Allah'ın lütfu olan, denizlerimizde bol bol olan bu nimeti halkımızla paylaşıyoruz.